Merhaba herkese, nasılsınız bakalım? İnşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. bir Aralık itibariyle iletişimi, ifadeyi, konuşmayı sembolize eden Merkür artık Yay burcuna geçiş yapıyor. Akrep burcundan çıkacak ve Yay burcuna geçiş yapacak ve yirmi bir Aralık'a kadar da bu burçta seyahat edecek. Yani Merkür iletişirken, konuşurken, karar verirken, Merkür'ün temsil ettiği bir şeyleri yazarken, kendimizi anlatmaya çalışırken biraz daha yay gibi davranacağımıza işaret ediyor. Fakat Merkür yay burcunda çok böyle rahat ettiği, böyle çok sevdiği, bayıldığı bir pozisyonda değil açıkçası. Bunun da sebebi şu, son en nihayetinde yay dağılmakla, odaklanamamakla, konudan konuya atlamakla çok ilgili. Ve Merkür bu burca geçtiği andan itibaren zihnimizi, fikirlerimizi, düşüncelerimizi tek bir alana, tek bir noktaya odaklamak, odaklamak çok kolay, çok konforlu olmayabilir ve detay gerektiren, çok dikkat gerektiren işlerde çok başarılı olamayabiliriz. Merkür Yay burcundayken din, felsefe, inanç, akademik konularda uzmanlaşmak, uzmanlaşılması gereken konularda e, araştırmalar yapabiliriz, öğrenebiliriz. E, seyahatler organize edebiliriz. Ondan sonra bir yasak olmazsa veya bir yasak süreci içerisinde değilsek eğer. E, bunlar böyle çok böyle söz konusu olabilir. E, aynı şekilde yay bir konuda e, yine yabancılar ve yurt dışı ile ilgili e, farklı kültürlerle alakalıdır. Bu dönem yirmi bir Aralık'a kadar farklı kültürler, farklı inançlarla ilgili konularda e, da çok sıkça böyle araştırmalar yapabiliriz. Fakat Merkür yay ne yapamaz? Detaylara dikkat edemez. Ve bu yüzden de aslında yay burcunda bir yerde zararlı çalışmaya başlar ve ön yargı engeline takılır. Yani zihni çok böyle özgür bırakmak, rahat bırakmak çok kolay olmayabilir. Bazen sadece kendi söylediklerimizi, kendi düşündüklerimizi duyabiliriz. Karşımızdaki insanın söylediği şeyler bize geçmeyebilir. yirmi bir Aralık'a kadar iletişimde bu gibi konuları bizim aslında biraz dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Farklı düşüncelere, farklı tonlara, farklı renklere, farklı seslere hem tahammül etmemiz hem de duymamız gereken bir dönem içerisinde olacağız. Ee, bu Merkür'ün Yay burcu süreci içerisinde ve bir de tabii ki yay çok hızlı yayılmakla alakalı, büyütmekle alakalı. En nihayetinde Yay burcunun yönetici gezegeni Jüpiter arkadaşlar. Bu dönem fikirler, düşünceler çok hızlı yayılabilir. E, fikirler, düşünceler, projeler çok çabuk büyüyebilir. Bunlar çok tatlı, çok şahane ama en ufacık normalde önemsenmemesi gereken ufak bir kelime bile kocaman ondan sonra yangınlara sebebiyet verebilir. Tabii bu dönem iletişimde daha coşkulu olacağız. Daha böyle kelimelerimizi, ifadelerimizi daha büyük büyük anlatacağız. Daha büyük büyük ifade edeceğiz. Daha inanarak ifade edeceğiz. Yani burada karar mekanizması aslında birazcık da yolu inançtan geçiyor olacak arkadaşlar. Merkür yay, inanırsam karar veririm demek aslında baktığınız vakit. Ee, Daha optimist olacağız, daha iyi niyetli olacağız iletişimle ilgili konularda. E, bardağın daha fazla böyle dolu tarafını e, görmeye daha eğilimli olacağımız bir süreç olacak bu baktığınız vakit. E, biraz tabii ki karar verirken aceleci davranabiliriz. Hızlı karar verebiliriz. En nihayette yay ateş grubu bir burç olduğundan dolayı e, daha çözüm odaklı çalışabilir zihnimiz. Daha eğlenceli çalışacak. Diğer insanları motive eden kelimeleri sıkça kullanacağız. Hadi sen bunu yaparsın, edersin gibi. Fakat diğer yandan da verdiğimiz sözleri çok kolay tutamayabiliriz. Yarım yarım tutabiliriz veya e, planlarımız değişir. Başkalarına haber vermeyi unutabiliriz bu Merkür yay süreci içerisinde. yirmi bir Aralık'a kadar bu tip böyle ufak tefek detaylara da dikkat etmek gerekiyor. Tabii ki ben benim Merkür'ün en sevdiğim tarafı iyi mizahların ortaya çıkmasıdır. Özellikle. Ee, böyle çok böyle güzel karikatürlerin, çok güzel mizahların ortaya çıkması, karikatürcülerin, mizahçıların daha fazla konuşulduğu bir dönem olacaktır bu. Ee, daha fazla paylaşımlar yapılacaktır bunlar sosyal mecralar içerisinde. Ee, ve daha böyle bizi, zihnimizi rahatlatacak ve bizi güldürecek olan materyallere daha fazla ihtiyacımızın olduğu bir dönem içerisinde olacağız aslında. Yay ticaretle, uluslararası ticaretle de ilişkili baktığınız vakit. Bu yüzden de yirmi bir Aralık'a kadar aklınıza ticari anlamda bir takım böyle projeler, fikirler, yapmayı düşündüğünüz bir takım böyle atılımlar ve adımlar varsa işte tam da bu konularda böyle güzel, keyifli adımlar atabilirsiniz yirmi bir Aralık'a kadar arkadaşlar. Yine vize ve pasaport işlemleriyle ilgili konularda e, böyle önemli işleriniz varsa bunları halledebilirsiniz. E, ama aynı şekilde tabii ki bu daha dünya açısından baktığımız vakit Merkür'ün Yay burcu süreci ülkelerin birbirlerine vize verme koşulları, kabul etme koşulları, vize alma koşulları da böyle çok ciddi böyle bir takım böyle değişiklikler ister istemez meydana gelebilir arkadaşlar. Hukuk önemli olacaktır. Yay hukukla, yasayla çok ilgili. Merkür Yay bir şekilde hepimizin e, fikren, zihnen bir şekilde hukuki bir takım konularla ilgili belki günlük hayatımızda bolca sohbet edeceğiz, bilgi sahibi olacağız, araştıracağız ve okuyacağız belki de e, hukukla ilişkili olmuş olduğu için. E, biraz böyle matematik gibi böyle hesap kitap işlerinde çok iyi git olmayabiliriz. Çok hata yapmaya müsait olacak zihnimiz. Çok dikkat edemeyeceğimizi e, açıkçası gösteriyor. Bol bol bulmaca çözebiliriz. Eğlenceli içeriklerle vakit geçirebiliriz. Ondan sonra e, yabancı dil eğitimine başlamak istiyorsanız çok güzel bir zamandır. Merkür'ün Yay burcunda seyahat ettiği bu süreç yirmi bir Aralık'a kadar çok merak ettiğiniz bir hobiniz varsa bu hobiyle ilgili yine e, eğitime başlamak için çok güzel, çok doğru, çok nokta atışı bir zaman olacaktır sizler için arkadaşlar. İşte Merkür'ün Yay burcundaki seyahati yirmi bir Aralık'a kadar böyle olacak arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.